Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin kurucu partisi. Doğru, Sayın Başkanımız da ifade etti. Ama aynı zamanda önümüzdeki dönemde Türkiye'yi değiştiren parti olacak. Şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu durum maalesef bizim beklediğimiz, bizim umduğumuz, bizim insanca yaşayabileceğimiz bir durum değil. Dolayısıyla önümüzdeki seçim önemli bir seçim. Bu seçimde otoriter yönetimlerden yana olanlarla demokrasiden yana olanların bir mücadelesine sahne olacak. Dolayısıyla sizler de daha önce vermiş olduğunuz demokrasi mücadelesini bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde vermek için bizimle bir araya geldiğiniz için, bu mücadeleyi hep beraber vereceğimiz için biz çok memnunuz, çok mutluyuz. Size tekrardan hoş geldiniz diyorum. Sayın Genel Başkanımız şu anda biliyorsunuz yurt dışında. O da önümüzdeki günlere geldiğinde inşallah bir fırsat olduğunda İzmir'e geldiğinde sizlerle de Sayın Genel Başkanımızı buluştururuz. Bundan sonraki mücadeleyi biz el birliğiyle bütün Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak beraberce vermeye hazırız. Ben tekrardan ayaklarınıza sağlık diyorum. Kalktınız İzmir'den Ankara'ya geldiniz. Bizlerle buluştunuz. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun.
Bugün parti genel merkezimizde geçmişte Türkiye Değişim Partisi'nde il başkanlığı, ilçe başkanlığı, il yönetim kurulu üyeliği, il disiplin kurulu üyeliği gibi önemli görevlerde bulunan arkadaşlarımız partimize katılım sağlayacaklar. Bugün burada kendilerine rozetlerini takacağız. Geçmiş dönemde il başkanlığı görevi yapan Sayın Metin Çağrı, geçmiş dönemde il başkan yardımcılığı görevinde bulunan Yasemin İnceoğlu, Mehmet Aktaş, Sezgin Pas Tutmaz, İl Disiplin Kurulu üyesi Kadriye Çınaroğlu, yine İl Yönetim Kurulu üyeleri Emre Güldaş'tı, Doruk Zeytin, Bayındır İlçe Başkanı Cenk Dolu, Karabağlar İlçe Başkanı Özcan Demir, Güzelbahçe İlçe Başkanı Mehmet Semih Tüzüner, Karşıyaka İlçe Başkanı Ömer Dereli ve yine İl Yönetim Kurulu üyesi Gülseren Abatay bugün partimize katılım sağlıyorlar. Ben bu mücadelede aramıza katıldıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne hoş geldiniz diyorum. Bu değerli isimlerle, değerli arkadaşlarımızın katılımıyla partimiz artık İzmir'de daha güçlü. Birlikte çok güzel çalışmalara imza atacağız ve ülkemizin aydınlık günlere ulaşması için gerekli çalışmayı, mücadeleyi hep birlikte sürdüreceğiz.
Geçmiş dönemde diğer siyasi partilerde sürdürdüğümüz siyasi görevlerimizi sonlandırdıktan sonra Türkiye'nin kurucu partisi, baba ocağımız olan CHP'ye bugün hep birlikte katılım için buradayız. Buradaki siyasi hayatımızda vatanımızın, milletimizin bölünmez bütünlüğünü savunarak Türkiye'yi daha iyi bir noktaya getirmek için tüm gücümüzle çalışacağız. Teşekkür ederim.